Merhaba dostlar, ben Furkan. Bugün saatte slendrina ikide oynayacağız arkadaşlar. Bugün evet slendrina ikide oynayacağız. Bilirsiniz ki şu anda bir hafta tatil girmiş bulunmaktayız. Ve evet, tatilde slendrina oyununa gelecek. Slendrina sesi inşallah bitecek. Hepsi bittikten sonra bir daha da adım atmayız diye düşünüyorum. Ben neyse çok boş yapmayayım bence en iyisi. Medium'dan başlayacak hadi arkadaşlar. Oyun dediğim gibi ikide yani, onu söyleyeyim. Hello, my name is Alexander. I just tell you about what happened to me something. I was was the sky. I going first of. Ha, bir yere gidiyoruz. Birisi mi kurtaracağız, ne öyle bir şey. Evet. Böyle düşebiliyoruz objele. Hava Slendrina'ya bak. Biliyordum ha. Biliyorsunuz mu? O kapıya daha girmeyeceğim. Hatta gireyim, boş verin. Odada hiçbir şey çıkmadı. üç canımız var bu oda ha. Onu söyleyek. Bu olsa hatalı değilmiş. Kedi atladı üzerimize, normal. Şerefsiz kedi canımızı azalttı. Yani atlayacak başka bir yer yoktu değil mi kedi? Adam değil o yüzden. Anahtar kullanmışız. Bir kağıt parçası bulmuşuz bir de. Slendrina'yı gördüm. Şurada bir şey var mı? Abi bu oyunu biliyorsun, tamam mı? Merdivene gitmeden önce de şu odada bir tek ya. Kapı kilitliymiş. Kapı. Klasik bir tane. Evet, belki belliydi. Öldüm diye var ya sinir, tam sinirlenecekti. Doors broken mı? Tamamdır. Çıkışı kapıyı yıkacağız o zaman. He. Granny'e bak. Granny'e benziyor. Şu Granny remake vardı yani. Abi bu ne, kafama sürekli böyle şeyler mi yiyeceğim ben?
Ne oldu? He. I see you dedi bana. Şu anda bir tane anahtarımız var. Anahtar kullanılmış. Vay çakallah, neye koymuşlar. Ama bir şey diyeceğim. Burada delik var da. Oğla duva. E nereden gideceğiz o zaman? Buradan mı acaba ki? Bir şey diyeceğim, biz takılı mı kaldık? Yoksa ben mi yapmalıyım? Oğlum ya. Ya bu kadar şey olunmaz ama ya, biliyor musunuz mu? Adamların yaptığı mekanizmaya bakın. Tamam, burada bir şey yok. Anahtarımı alalım arkadaşım. yirmi dört yetmiş beş. Elektrik füzü bulmuşuz. Ya ne bileyim abi ya. Ya cidden nereden bileyim ben ya? Bunun oraya gidemem. Niye gidemem? Bir şey mi var? Abi var ya, ya uçan Slendrina gördük uzun zaman sonra. Uzun zaman olmuştu ona kesin. Allah, bunda Slendrina kombosu yok çünkü zaten sağ sol yapıyoruz. O zaman şuradan geç. Elektrik füzü bulduk çünkü. Elevator power mı yok? Delikten geç. Oğlum gerçi burası değil lan, bir saniye. Baltada falan bir şey yapabiliyoruz mu? Yok.
Bak Slendrina'yı görüyorsunuz değil mi? O güç verdik diğer kapı mı açıldı acaba bakayım. Kolay aslında böyle oynaması, biliyorsunuz mu? Ha, taş orası. Kazma falan lazım o zaman bize. Ha, şunu koyduk. Abi hayatımda bu kadar fizik görmedim ya. Kapı kilitli. Allah Allah. He tamam, şimdi açacağım. Şaşırmam. Az önce bir sürü tuzak var diye konuşamadım ya. Ay çok korktum. Hemen altıma sıçayım bari. Ulan siz kimi kandırıyorsunuz oğlum lan? Bir Minecraft efsanesi bunu mu yapıyorsunuz? Kardeşim bak, böyle boş işler yapmayın bak. Hiç boş yapanları sevmiyorum ben ha. E anahtar aldık da ne anahtar peki? Buraya girdik zaten. Şu taraf mı acaba? Ha bu olsa. Ya Allah rızası için. sekiz dakika olmuş, daha kısa ya. Bir yerde Slendrina Mom'la kapışıyorduk da o. Hadi kardeşim işine. Padlock lazımmış. Burada bir tane böyle kod var. Bakayım. Şey kullanıldı. Oğlum bir sen nasıldı lan? Yani şu kadar basit şeyi yarım dakika uğraştık.
Evet. Gen, Granny O asite değersek öleceğiz arkadaşlar. Hocam ne yapacağız o zaman ya biz bunu? Oyun karışık olabilir arkadaşlar, öğrenmek lazım. Kardeşim. Değişen bir şey olmadı ki. Gir şuraya, başka bir şey mi alacağız? Ya hocam yemin ederim var ya. Onunu. Tövbe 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 arkadaşlar. Evet. Aa, kapışma sahnesi. Öldürdük. Onun içinden bir şey düşmesi lazım ama düştü zaten. Şey ki evet, boy açıyor. Vay çakal vay. Abi. Kafama tük. Şimdi baştan. Aa! Hadi bir canımız gitti. Ya bu olmadı ama ya. Yüzde üç canla bitirecektik biliyorsunuz mu? Neyse, benim şikayetim yok. Zaten Granny'de de zaten te- tek günde bitemiyoruz. Yani ona laf etmiyorum en azından. Slendrina, anneni öldürdün diye tam kızabilirsin ama. Evet, burada bir tane kız var. Hey. Are you okay? Ok diyor dedi gerçi, ben öyle diyorum. Help me, yardım et. Yardım et bana. Sen kimsin? My name is Alicia. Please beni bu lütfen beni buradan çıkar. Okey, sana yardım edeceğim. Follow me, beni takip et. Arkadaşlar bize de biraz İngilizce var tabi yani. Biliyordum var ya, YouTube'da da görmüşüm ha. Adam, adamda da böyle oluyordu. Kaç oğlum, bomba patlayacak. Aa bitti. O, bu kadar kısa mıydı? Vay be. Kaçtılar bizimkiler. Oğlum ben patlas falan zannettim de patlamadı lan adamlar. Alicia ve bizim adam kaçtı. Fener'de attık. Ve evet, Slendrina.
Merhaba, gitmeyin, geri gelin. Hadi arkadaşlar şimdi hard mode. Oğlum bir tane Slendrina oyunda şöyle bug olmasın lan. Slendrina oyunda çok bug'lı abi. Granny bu kadar bug'lı değil. Tamamdır şimdi. Şöyle skip be Allah rızası için ya. Tamam. Biz böyle dışarıda yağmurda kaybolan birisiyiz arkadaşlar. O yüzden bu tarafa geliyoruz. Ya bizim mal olduğumuz için o yüzden geliyoruz. Evet, elini gördüm, o yüzden şey yaptım. Şimdi yedi çıktı buradan. Ya kedi valla şamar koyacağım bir tane sana ha. Şerefsiz ya, canımı azaltıp duruyor kaç defa. Adamın valla ağzımı dağıtacağım şimdi ya. Korkucu değil, sinir ediyor ayrıca. Sen kimsin ya? Bu arada diğer odayı unuttum, bekle şu odaya da bakayım. Oğlum oyun aslında çok sıkıcı değil lan, biliyorsunuz mu? Ya sıkıcılığı var da tabii ufaktan. Aferin, baltayı da yedik. Mal adam. Hayır. Biliyordum var ya. Kim boş şalter koyar diyecektim böyle. Ya yedik ya. Bizim adam geri zekalı işte. Geri kalan kodlar bu da muhtemelen. Kapı baklı. Hadi hocam. Şekil şukurlu yapma ya. Çok güzel. Ya oğlum baltalar benim şey hissimi bozuyor. Can azaltıyor. Can. Can gidiyor can. Hay. Bu da boş bir şey için. Tamam hocam anladık. En iyi sensin. Tamam, en iyi sensin. Oğlum buradan kağıt çıkıyordu. Dolandırıldık. Fena dolandırıldık. Aşağı hayırlı olsun, bir tane canımız gitti. Ya. Slendrina. Çakallığını her türlü her yerde belli ediyorsun ya. üç canım var, ne oldu lan, tek hakkım yok bu da en azından. D üç Granny gibi düşün abi ya, ama D üç değil.
Hadi abi bir parça kaldı. Daha o odaya da gireceğiz. Ama ben sağa basıyorum kanka. Sağa basıyorum. Biz her zaman Slendrina böyle öleceksek oynamayak hiç. Bir şey beni nereden başlattı lan? Oha! Abi bir daha öldük mü bu arada G G. Ben de bir anlık şey diyecektim var ya, baş başka yer kalmadı diyecektim. Şimdi şu kodu koyak. Ya oğlum var ya bak, ben kapıdan çıktığım zaman nasıl anlayayım? Abi öldük işte ya. Of. Ben aşağı oraya tekrardan geliyorum bir saniye. Evet aşağı geldim şimdi. Yaptım tabii işlemde maalesef ki uzun bir uzun bir hala. Slendrina zor, gene öldüm abi. Bir böyle kumandayı sürekli basıp tuttuğum için yani hızlı gidebilmek için. Mantık olarak ölüyorsunuz yani. Slendrina en zor bence bu oyunu kartı olabilir şu oyunda. Buradan döneceğiz. Lan ipi bulmamız lazımdı. Oğlum vallahi nereden bileyim ben onun orada olduğunu ya. Bir mantıklı olsan. Şaşmadım. Tam hemen buraya girdik. İki canımız var. Şimdi canımız bir yenilensin. Kapının dibine gidek ki Slendrina belki çıkar dedim de.
İskeleti tıkladım. İskeleti tıklayınca geliyormuş. Oyunu en azından artık ezberliyorsunuz yani bir dakikadan sonra ya. Birazdan kapışma olacak. Ne yapıyorsun iskelet kardeş ya? Kod hiç değişmiyormuş ha bu da. Ya bu oyunu güncelleyebilirler belki ha. Evet, Granny'deki iki Granny ikideki Nightmare'de olan örümceklerden bir tanesine benziyor aynı. Bak böyle geldiği zaman bir hızlanıyoruz ha. Ya nereden bileyim onun bu kadar güçlü olacağını. Ben Minecraftçı olduğum için abicim alışık değilim konuya. Hadi boş yapma ya. Öldük mü bu arada, bitiyor bu arada. Bir mi yani? Dikkatli olmamız lazım abi. Çok saçma yerde öldük ya, biliyor musunuz? Lit'i Lit'i almak lazım bunun için. Ölürsek bir de baştan başlayacağız, biliyorsunuz değil mi? En azından alıştı, alıştım oyuna ya, onu söyleyeyim. Ya şu kağıt, e, kağıtların yeri değişmesi iyi olacak da. Geri kalan şeyler değişmiyor zaten. Şimdi arkamızda Slendrina olacak bu ihtimal. Bili-, abi biliyorum işi. Ben bu oyunu yazmışım usta. Bitti. Hard moddu. Yemin Allah çarpsın modu hard mod girdim bu arada. Öldüm çünkü bak gördünüz demin. Normal modda ölmedim biliyorsunuz. Evet, kaçıyoruz. Görüşürüz Slendrina. Direkt diğer konumuz arkadaşlar Teachit of Slendrina, yani çocuk Slendrina. Bu zor değil de alıştım hatta yani bir YouTube'dan baktım yani bir video tabi.
O da yeni çıktı. Oyun zaten çok kaliteli de değilmiş baksanıza. Ama en azından oynamazda da öneririm. Çok güzel oyundu. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Umarım video beğenmişsiniz. Videonun sonuna erdik. Tatil özel ve gece özel böyle bir Slendrina ikide çektik. Size söylüyorum. Yarınki videoda, yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın. İyi tatiller. Bay bay.